Sevgili seyirciler, bugün Hazreti Ebu Hureyre'nin bize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğretmiş olduğu bir duayı okuyarak başlayacağız. Ebu Hureyre, o aslen Yemenli olan, asıl adı Abdurrahman bin Sahr olan Ebu Hureyre, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın son 3 senesinde onunla beraber ve ondan hiçbir zaman ayrılmamış ve bize dinimize ait, ibadet taatımıza ait pek çok şey öğretmiş Ebu Hureyre, Allah ondan ve bütün sahabe efendilerimizden razı olsun. Ebu Hureyre Hazretleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın secdelerinde çokça okumuş olduğu bir duayı bize öğretiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz secdelerinde şu duayı çokça okurdu diyor. Evet, bu dua Allahümme gfirli zenbi küllehu dikkahu ve cillehu ve evvelehu ve ahirehu ve alaniyetehu ve sirrahu. Allah'ım bütün günahlarımı bağışla. Allah'ım büyüğü küçüğüyle, evveli ahiriyle ve açıkça işlenmiş olanıyla, gizlenmiş olanıyla bütün işlediğimiz günahları bağışla ya Rabbi diye Efendimizin dua ettiğini, secdede dua ettiğini bize naklediyor. Evet, bizim secdede okuduğumuz bir dua var. Subhane Rabbiyel A'la. Sen yüceler yücesisin ey Rabbimiz. Âlâ olan sensin. Bütün noksan sıfatlardan münezzeh olan ey Rabbimiz. Sen kusursuz varlıksın manasına Subhane Rabbiyel A'la diyoruz. Farzlarımızda bunu okuyoruz elbette ki. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam belki farzların haricinde o sünnet kıldığı zaman, nafile eda ettiği zaman işte bu duayı okuyordu ve ümmetine de bu duayı okumalarını tavsiye buyuruyordu. Biz de bu duayı bir kere daha okuyalım. Allahümme gfirli zenbi küllehu, dikkahu ve cillehu ve evvelehu ve ahirehu ve alaniyetehu ve sirrahu. Evet, bu duayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazlarında okuyordu. Bizler de farz namazlarımız hariç diğer sünnet, nafile eda ettiğimiz namazlarımızda bunu okuyabiliriz.
Evet, bu dua büyüğü küçüğüyle, gizlisi açığıyla bütün günahlarımızı bağışlamasını Rabbimizden bu duada niyaz ediyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine bir hadis-i şeriflerinde rükuda Rabbinize tazimde bulunun. Secde ise o secdede çokça dua edin. Zira duaların kabul edildiği bir mekan olarak secde, secde anı, işte o anda çokça Rabbinize dua edin buyuruyor. Bizler maalesef ki namazlarımızda sadece Subhane Rabbiyel Ala diyoruz. Ama onunla birlikte Subhane Rabbiyel Ala dedikten sonra keşke sünnetlerimizde, sünnet kıldığımız namazlarımızda, bununla birlikte nafile eda ettiğimiz namazlarımızda orada Efendimizin tavsiye buyurmuş olduğu bu duaları da namazlarımıza taşıyabilsek, namazlarımızda bu duaları da okuyabilsek ve bu duayı okurken tabii ki bu şekliyle ve belki de namazımızın haricinde onu cemi sigasıyla da okuyabiliriz namazlarımızdan sonra dua ettiğimiz zamanda. Allahümme gfir lena zunubena kullehu dikkahu ve cillehu ve evvelehu ve ahirehu ve alaniyetehu ve sirrahu şeklinde de okuyabiliriz. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tavsiyesi namazda ve secdede Allah Resulü bu duayı okuyor ve bize okumayı tavsiye buyuruyor. Ebu Hureyre Hazretleri de bu duayı bize naklediyor. Allah ondan razı olsun ve Cenab-ı Hak dualarımızı kabul eylesin.